Hekim Süt Endüstri Gıda ve Yapı AŞ yeni konseptiyle görücüye çıkıyor. Genel Müdür Sedat Murat Bayrak, Giresun Gazeteciler Derneği'nde düzenlediği basın toplantısında "Hekimimize güvenin" sloganıyla başlattıkları projeyi anlattı.
Özellikle kırmızı renkleri seçtik. Kırmızı pazarlamanın lider rengidir mantığından hareket ettik. Çünkü bütün araştırmalar, bütün kamuoyu yoklamaları, anketler, pazarlama ile ilgili bütün ilgililerin, uzmanların söyledikleri kırmızının en çok dikkat çeken, en çok kendini ortaya koyan, ayırt edilen, baskın ve seçkin bir renk olduğu üzerine. Siz de ve halkımız da kendi tecrübelerinden hatırlayacağı üzere market ve satış noktalarının raflarında en çok göze batan ürünler kırmızıdır ve lider markalar dikkat ettiyseniz hep kırmızı, turuncu gibi göze batan sıcak renkleri tercih ederler.
Hekim Süt'ün Giresun'la özdeşleşmiş bir marka olduğunu ve bu markaya Karadenizler ve Giresunluların hep sahip çıktığını aktaran Bayrak, uzun süren bir çalışmayla ortaya çıkan ürün içeriklerimizi ve farklı yeni görsellerimizi "Hekiminize güvenin" sloganıyla halkımızın beğenisine sunuyoruz dedi.
Gıda sektörünün bütün büyük sorunlarından birisi olan hileli ürün kavramını ortadan kaldırmak maksadıyla en doğal, en katkısız, en sağlıklı ve lezzetli ürünleri, ki süt deyince zaten akla sağlık ve lezzet geliyor, üretmeyi hedeflediğimizi de vurgulamak için bir de mührümüz var. Bunu da tasarımımıza monte ettik. Bu mührümüz de bizim damla mührü olarak geçiyor. Mührümüzün ortasında da sağlıklı, pırıl pırıl parlayan bir süt damlası var gördüğünüz üzere. Ürün yazılarımızı, ambalajlarımızın üzerindeki ürün yazılarımızı aynı dil bütünlüğünden yola çıkarak ürünlere uygun seçtik. Yoğurt yazısını yoğurttan yazmış gibi yaptık.
Hekim Süt, yoğurt, ayran, beyaz peynir, kaşar peyniri ve tereyağı ürünleri de ek olarak süzme yoğurt ve lor peynirini de satışa sundu.
Peynirlerin içerisinde en lezzetli peynir, lor peyniri dediğimiz peynir. Çok alışkın değiliz biz halk olarak lor peynirini börek dışında tüketmeye. Ama tavsiye ediyorum, kahvaltıların bir numaralı vazgeçilmezi olacak. Piyasadaki en lezzetli ve en kaliteli lor peyniri olduğunda ben buradan söyleyebilirim. Tabii bütün bu konsepti tamamlayıcı bir slogana ihtiyacımız vardı. Sloganda hekimden yola çıkarak, Sayın Ünal Hekim'in soy ismi hekimden yola çıkarak doktor manasını da içeren içeriğini kullanarak hekiminize güvenin sloganıyla yolumuza devam edeceğiz. Bundan sonra sıklıkla hekiminize güvenin sloganıyla raflardaki yerimizi alacağız. Bütün Karadenizlilerin ve Giresunluların şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonra da bizi destekleyeceklerine canı gönülden inanıyoruz. Biz zaten yeni konsepte geçiş aşamasında pazardaki payımızı %25'ler civarında arttırdık. Giresun'daki lider firma konumumuzu pekiştirdik. Liderliğimiz Giresun'da Biraz yakın bir liderlikti. Yani ikinciye ve üçüncüyle ciddi derecede yakınlığımız söz konusuydu. Çok rahat bir lider değildik ama şu anda rahat bir lider konumundayız, özellikle Giresun ve ilçelerinde. Bizim pazar sahamız şu anda Samsun-Rize arası. Artvin'e doğru uzanmaya çalışıyoruz. Bu sahadaki liderliğimize doğru da koşuyoruz. Tabii bu genel coğrafya itibariyle lider olduğumuzu söyleyemeyiz ama liderliği hedefliyoruz. Pazar payımız dediğim gibi yeni konseptle daha da fazla artacaktır. Yeni konsepte 15 gün önce geçtik. 15 gün öncesine kadar %25'ler civarında bir pazar payı artışımız zaten vardı.
1998 yılında Hekim Holding Yönetim Kurulu Başkanı Öner Hekim tarafından Özelleştirme İdaresi'nden satın alınan süt fabrikası çalıştırma şartı olmadığı halde teknolojisi yenilenerek Hekim Süt olarak üretime başladı. Karadeniz bölgesine tarım ve hayvancılığın gelişmesi yönünde önemli katkıları olan fabrika en iyi özelleştirme örneği olarak gösteriliyor.